Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beş yıldızlı otel ve bir yıldızlı otel deneyeceğiz arkadaşlar. İlk deneyeceğimiz yer bir yıldızlı otel arkadaşlar. Hadi hemen geçelim. İlk önce ben rezervasyonumu yaptırmıştım. Kartımız da burada. Gelin odamıza geçelim arkadaşlar. Bu arada bayağı bir para istiyorlar. Yani iki yüz lira falan. Ay iki yüz diyorum. iki bin lira falan. Şimdi girelim. Evet, çok beklenir bir şey. Arkadaşlar bu nasıl bir yer böyle? Bir de buraya tarihi eser dediler. Neyse ya, şuralara bir bakayım. Şuraları bir gezelim arkadaşlar. İyi, duvarlar çıkıntılı hep. Şuralar falan. İyi, şuraların pisliğine bakar mısınız? O kadar pis ki. İyi. Bunlar darmadağın. Arkadaşlar havlular yerde. Havlular yerde, inanmıyorum. Şu dolabın kapağına bak. Iy. İğrenç arkadaşlar. Niye böyle bir deneyim yaptık ki biz şimdi? Şişeler yerde. Bir de adam buraya gerçekten tarihi eser dedi. Ay, şu kokuyor mu? Ay kokuyor ya. Ben bir fener alayım arkadaşlar. Fenerle inceleyelim buraları. Ay arkadaşlar fener aldım. Gelin bir fenerle bakalım şimdi buralara. Ay görüyor musunuz? Ay şuradaki şeylere bakar mısınız? Solmuş resmen. Ay şu çiçeklere bakın. Bir de arkadaşlar beş yıldızlı otel deneyeceğiz. beş yıldızlı otelimiz de birazdan bizlerle olacak. Zaten şu, şu öbür şişe burada arkadaşlar. Burada ne yaşanmış ya? Burada ne yapmış yani? İnsan mı katletilmiş burada? Ne olmuş buraya? Tabii bir yıldızlı otel adı üstünde bir yıldızlı otel. Şuralara bakacağım. Dolabın içine bakalım. Hiçbir şey yok. Şuralara girdim. Ay, arkadaşlar havlular bile yerde, görebiliyor musunuz? Hatta bakın bakın ne göstereceğim size. Tuvaletin içine bakar mısınız? Ne yapmışlar bu tuvalete böyle? Tuvaletin içi kahverengi. Anladınız siz beni herhalde. Arkadaşlar duvarların hali ama. Bakın şu duş yık temizleneceğimiz yer bile pis olursa artık yani. Halı bile düzgün değil. Burayı temizlemiyorlarmış arkadaşlar herhalde. Bakar mısınız şuralar sarı şuralar. Görüyor musunuz? Ay, hiç girmek istemiyorum. Şöyle, ay girdim. Şuralara bakacağım. Ha, tamam, buraların duvarları biraz temiz de şu bölümler sarı hep arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de kahverengi sarı falan. Yerin döşemesi peki. Döşemesi ıy, anladınız siz beni. Hani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Ben burada kalmayacağım zaten. Gideceğim yani. Zaten daha bir üç yıldız beş yıldızlı otelde deneyeceğiz. Ay kapısı gibi. Ay, şu arkadaşlar ya. Bakar mısınız? Kapı kapı çok fena gıcırdama sesi geliyor arkadaşlar. Şu an duyuluyor mu bilmiyorum ama şunlara bakar mısınız? Ay, oturdum ya. Her yerimi yıkayacağım beş yıldızlı otele gidince. Bu ne böyle? Buraya bir yıldız vermeleri gerçekten normal ve buraya iki bin lira almaları Yani biraz kötü. Bu kadar yani çıkışta şey verseydik kesinlikle ben parayı vermezdim. Bu nasıl bir şey ya? Bir de bir de bakın ne göstereceğim size. Şuraya görüyorsunuz bakın tam şu önümüzde otomat koymuşlar. Acıkırsak buradan yiyeceğiz diye. Yemin ediyorum böyle bir şey olmaz. Kola var zaten içinde de bir tek. Ay, o da iğrenç tadı. Bozulmuş bunlar arkadaşlar. Kusacağım. Çok kötü. Odanın kokusu da çok kötü. Zaten hasta oldum ya. Şurayı koklamak istiyorum. Ay arkadaşlar çok kötü. O kadar kötü ki yani ben burada kalmam zaten. Ben gizlice çıkacağım artık buradan yani paramızı verdik artık bir de şikayet ederler bizi. Çok kötü ya. Çok korkunç değil mi arkadaşlar? Yani böyle bir otelin olması bile bence yasa dışı yani. Burayı kapatma davası açtıracağım. Bu ne böyle? Yani buradan iki bin lira alıyorlarsa bunun hakkını verecekler arkadaşlar. Yani iki bin liranın hakkını verecekler. Bu ne böyle? Yani şuralara bakıyorum. Dolabın içine bakacağım. Dolabın içinde bir şey var mı? Yok. Şurada bir kağıt var. Ne kağıdı o? Ay, üf, rastgele kağıt koymuşlar. Buraları siyah siyah. Arkadaşlar dünyanın en iğrenç oteli kesinlikle burası. Şuralara bakar mısın? Ay, üf. Neyse arkadaşlar şimdi e, ben buradan çıkacağım. Gelin hadi beş yıldızlı otelimize gidelim. Arkadaşlar oradaki valizimi de topladım. Buraya geldim. Burası gerçekten beş yıldızlı otele benziyor. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Gelin bir şeyle konuşalım. Rezervasyon yaptıralım. Ay, şunun kartını da atayım şuraya. Ha. Merhaba. Merhaba. Bir oda alacaktım. Nereye geçebilirim? Tamam. Evet arkadaşlar, e, oda kartımızı verdiler. Şöyle alayım arkadaşlar. Daha ben odama geçeyim arkadaşlar hemen. Aldım arkadaşlar, kartı verdi. Gelin gidelim şimdi. Şöyle valizimi çıkarayım. Şöyle şu en üst kattaydı herhalde. Heh, evet. Gül odası on dört numara. Hemen girelim arkadaşlar. Pıt, tamam. Hazırım, ben eşyalarımı yerleştireyim. Şöyle. Ay çok güzel arkadaşlar burası benim gibi pes pembe.
Arkadaşlar çok güzel değil mi? Her yer pembe. Ay bayıldım buraya. Tamam, teşekkür ederiz. Şimdi eşyalarımı yerleştireyim. Tamam. Hepsini yerleştireyim. Evet arkadaşlar, biz şimdi eşyalarımızı şöyle ben bir koyayım artık. Şöyle. Arkadaşlar. Şimdi şu eşyalarımızı ben bir yerleştireyim. Geliyorum arkadaşlar. Eşyalarımı yerleştirdim arkadaşlar. Pijamalarımı giydim. Çünkü gerçekten yoruldum. Bakın gördüğünüz gibi zaten akşam da oldu. Burası çok hoşuma gitti. Yani ben bu akşam burada kalmayı planlıyorum. <laughs> Öbür otelden eser yok yani. Şimdi yemeğe ineceğim arkadaşlar. Sizlerle birlikte inelim o zaman yemeğe. Arkadaşlar şimdi yemeğe iniyoruz. Ben giyindim yine. Şimdi neredeydi yemek yeri? Heh, burada. Tamam. Şöyle para vereyim. Şöyle parayı vereyim arkadaşlar. Ben yerimize de oturup geleyim. Ah, arkadaşlar oturdum. Şimdi getirecekler yemeğimi. Ah, verdiler, getirdiler arkadaşlar. Şimdi şöyle teşekkürler diyeyim. Şimdi arkadaşlar ben yiyeyim arkadaşlar. Sonra e, biraz havuza gireceğim. Birazcık yiyeyim arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar şimdi ellerinize sağlık dedim. Havuza gireceğiz. Hemen odamıza gidip giyinelim. Ve buydu değil mi? Evet. Girelim. Girelim. Girdim arkadaşlar. Ben hemen giyeyim arkadaşlar şeylerimi. Geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi böyle giyindim. E, mayom içimde. Yani mayomu çantama aldım. Giyeceğim arkadaşlar. Şimdi inelim aşağı. Şöyle ben havuza gireyim. Nerede giyineceğim? Hmm, şurada giyineyim. Şu bir tane oda vardı. Neresiydi orası? Ay nerede giyineceğim ben? Neyse şu asansörde giyinemem. Ah, havuzun orada giyineyim ya. Zaten içimde arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi giyindim geldim. Biraz yüzmek istedi canım. Şöyle gireyim biraz. Şöyle arkadaşlar ben bir süre burada yüzeceğim. Çünkü çok yüzesim var. Yani bütün gün arkadaşlar Kötü bir otelde gezdik. Buraya geldik falan. Bence arkadaşlar burası gerçekten beş yıldızı hak ediyor. Ben zaten yeteri kadar parayı da vereceğim onlara. Bunlar da son, yani burada sonradan veriliyor. Önceden de veriliyor arkadaşlar. Ben yarısını önce yarısını sonra vermek istedim. Öyle de yapıyorlar yani. Ee, o yüzden izin verdiler. Yani şimdi arkadaşlar siz de gördünüz, yemeğimi yedim. Şimdi yüzüyorum. Ay çok güzel arkadaşlar. Özellikle bu sıcak havada çok güzel. Akşamları da serin olduğu için hafif serince de geliyor. Oh mis vallahi arkadaşlar. Yüzmek çok güzel. Çok seviyorum. Arkadaşlar biz bizi çalışanlardan biri gezmeye davet etti. Ben üstümü değiştirip hemen geleyim. Arkadaşlar denizden sonraki kıyafetlerimi şey yaptım. Şimdi biz bir araba bizi götürecek. Hadi gelin binelim. Spor kıyafetler giyindim. Evet. Spor kıyafetler giyindim arkadaşlar. Bindim. Sahile gidelim. Evet arkadaşlar şimdi e, sahile gideceğiz. Havuzda yüzdükten sonra bir de sahile gitmek beni çok mutlu eder. Yıkanacağım arkadaşlar zaten. Biraz da sahilde yüzmek istiyorum. Çok değişik bir şey olacak. Neden bilmiyorum da ne oluyor. Neyse. Arkadaşlar şimdi biraz da sahilde yüzmek istedim dediğim gibi. Ay çok heyecanlıyım. Sahile gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ilk defa böyle güzel bir otele gittim arkadaşlar. Yani kaç yaşıma geldim ilk defa bu kadar güzel bir otele git geldim. Çok iyi hizmet veriyorlar arkadaşlar. Harika bir yer. Yani o sırada birinci yani bir yıldızlı oteli tahmin edemiyorum. Aa çarpacağız. Arkadaşlar. Üf ya yol kapanmış. Öbür taraftan döneceğiz herhalde. Aynen. Evet öbür taraftan döneceğiz. Ay çok güzel hizmet veriyorlar arkadaşlar. Ben bayıldım buraya. Çok güzel. Buradan gideceğiz. Ve geldik. Evet. Aa, gidiyoruz. Nereye? Sahile dedim ben. Buradan mı gideceğiz? Tamam. Evet buraya geldik. Şimdi ay üstte oturdum. Şöyle teşekkür edeyim. Arkadaşlar şimdi ben denize geldim ve biraz da sabah oldu. Hatta sabah oldu arkadaşlar.
Zaten arkadaşlar şey yemeğe inmeden önce biraz uyumuştum. Yani yemeğe inmeden önce dediğim şey arkadaşlar, havuza gelmeden önce içeri e, odama geçtiğimde biraz uyumuştum. O yüzden çok uykum yok. Yani yorulmuştum çünkü. Sabah oldu zaten. Ben yineden sabah yüzüşüne geldim. Yani yine şey otele gittim arkadaşlar. Orada uyudum. Yeniden denize geldim. Sabah oldu için biraz da burada takılayım dedim. Yani öyle. Arkadaşlar. Yani bence gayet güzel arkadaşlar. Şimdi beni almalarını söyleyeceğim. Hemen ben üstümü değiştireyim. Arkadaşlar arabamız da geldi. Ben hemen bineyim şöyle götürsünler. Otele gideceğim arkadaşlar. Yine kahvaltımı yaptım ben ama arkadaşlar artık e, otele gidip kitabımı okuyacağım ve arkadaşlar videomuz burada sona erecek. Şimdi gidelim arkadaşlar biz hemen. Böyle otele gideceğiz zaten. De benim hiç bilmediğim yollardan gidiyoruz. Ha, şeyin oran. Anladım, tamam. Ay uçak çarpacağız. Ay çarpmadık. Ay benim beynim gitti arkadaşlar. Son anda çıktık. Neyse gidelim. Ay gidiyoruz. Ay arkadaşlar gerçekten otel çok güzeldi. Sizinle de bu arada konuşmak istiyorum. Otel gerçekten çok güzeldi. Ben çok beğendim. Ben, ben çok beğendim. Ee, sizin siz de en sevdiğiniz, yani bu aralar bu ikisi arasından en sevdiğiniz oteli yazmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar gittiğiniz en güzel oteli de yazmayı unutmayın tabii ki. Ee, hadi gelin odamıza geçelim biz de. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi odamıza gidelim. Şöyle. Ben de bir üstümü değiştireyim. Gerçekten yoruldum. Sabah daha yeni uyandım çünkü arkadaşlar direkt denize gittim. Yani kahvaltımı yaptım tabii. Hemen arkadaşlar ben biraz kitabımı okuyayım. Arkadaşlar kitabımı okumadan önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Bugün çok güzel bir deneyim yaşadım arkadaşlar. Umarım siz de benimle eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim yani. Birinci oteli pek beğenmesem de ikinci otel gerçekten güzeldi. Yani hakkını verdi arkadaşlar. Buraya ben yine para verdim bir on bin lira falan. Burası da güzeldi yani. Ee, arkadaşlar e, siz de e, beş yıldızlı yani beş yıldızlı yani bu oteli mi seçerdiniz yoksa bir yıldızlı o oteli mi seçerdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca e, eğer Bunu yani bu oteli seçtiyseniz arkadaşlar yine bir yorum olarak hayatınızda gittiğiniz en sevdiğiniz oteli de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu sevmişsinizdir. Eğer bu tür içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekenler sadece abone olup like atmak ve isterseniz veya istediğiniz, çekmemi istediğiniz videoları yazmak arkadaşlar. Sadece bu kadar. Hoşçakalın.